Ampute Futbol Nation League organizasyonunda sizlerle birlikteyiz. İki takım seremonisi şu anda gerçekleştiriliyor. Açılış organizasyonu Arif. Heh. Abi yazıyorlar onlar da bir yandan ha. Korkut. Yazışmalara baksana. Ses yok diyor adam. Yayınlayamıyorum. Ses yok. Herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Ampute Futbol National League turnuvasında, dörtlü turnuvada Trabzon'da gerçekleştirilen organizasyonda sizlerle birlikteyiz. Az önce de bu organizasyonun açılış ve protokol organizasyonu gerçekleştirildi. Turnuvanın ilk karşılaşması ev sahibi Türkiye ile takımımız İtalya'yı konuk edecek. Yaklaşık 12 gündür Trabzon'da kamp yaptı Ampute A milli takımımız. İtalya, Polonya ve İngiltere'de dün itibariyle Kente geldi ve konaklayacakları otele yerleştiler. Bugün de son hazırlıklar gerçekleşti. İki takım kadrolarını sizlere aktaralım. Bütün mücadelelerin canlı anlatımında ben Tuncay Lakot sizlerle birlikte olacağım. Canlı yayınlar aynı zamanda TRT tabi ekranlarında da olacak. İtalya'da kaleyi Movia Tommaso koruyacak. 18 numaralı formayı Lamanna Salvatore, 11 numaralı formayı Marcantonini Lorenzo, 6 numaralı formayı Padoan Emanuele, 7 numaralı formayı Messori Francesco, 8 numaralı formayı Leone Emanuele ve 16 numaralı formayı Papi Andrea giyecek. San Filippo, Calogero, Bonocero Marco, Arata Luca, Maggi Luigi yedek kulübesinde Ramundo Francesco'dan şans bekleyecek isimler olacak. Takımımızda kaleyi Mert Yıldız koruyacak. 10 numaralı formayı Ömer Güler Yüz, 22 numaralı formayı Fuat Taş'tan, 7 numaralı formayı Serkan Dereli, 9 numaralı formayı Kemal Güleş, 17 numaralı formayı Halil İbrahim Esen, 4 numaralı formayı Muhittin Kurt giyecek. Furkan Aslan, Eren Yağız, Kara Mahmutoğlu, Barış Telli, Tuncay Efe Hankulu, Emin Tiryaki, Yusuf Hamza Ersen, İsmail Korkmaz, Eyüp Alpaslan. Teknik direktör İsmail Temiz'den ilerleyen dakikalarda şans bekleyecek isimler olacak. İki takım da sahada son hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. Birazdan başlama vuruşuyla bu zevkli mücadele start alacak. Saat 13.30 itibariyle de bu organizasyonun, Ampute Futbol National League organizasyonunun açılış seremonisi gerçekleştirildi büyük bir coşkuyla beraber. Karşılaşmanın hakem triosu hazır. Son hazırlıklar. Saatini kontrol etti karşılaşmanın orta hakemi. Ve ilk düdükle bu zevkli, keyifli, çekişmeli mücadele başladı. İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim. İlk hücum İtalya takımından. Papi Andrea yerde kaldı. Sonrasında onun faulü, serbest vuruşla oyunu hareketlendireceğiz. Geriye doğru. Topla buluşan Kemal orta kafayla Fuat. Sağ kanada doğru açıldı top. Orada topla buluşan isim Halil. Geriye doğru döndü. Halil İbrahim Esen. En geride savunmanın tandeminde Fuat Taş'tan atak yönünü değiştirdik. Ömer Güleryüz takım kaptanımız. Zarif bir çalım Ömer'den. Orada son müdahale Marcantonini'den. Taç atışıyla oyun hareketlenecek. Hemen kullanıldı ceza sahası içerisinde. Kemal'in faulünü tespit etti karşılaşmanın orta hakemi. Serbest vuruşla oyun hareketlenecek. Şimdi kullanıldı atış. Topla Leone buluşmuştu. Taç. Ampute milli takımımızın Ömer. Paslaşarak kullandık. Serkan. Geriye doğru. Şut! Az farkla dışarı gidiyor top. Sürpriz bir şut kaptanımız Ömer'den. Top çok az farklı dışarıya çıktı. Movia Tomasso kale vuruşuyla oyunu başlattı. Uzaklaştırılan top havalandı. Orada topu Kemal topa yetişmek istedi ama top oyun alanını sınırlayan çizgilerin dışına çıktı. Out atışıyla oyun yeniden başlayacak. Padoan. O da oyun alanında tutamadı topu. Kemal hemen başlatmak istedi. Karşılaşmanın orta hakemi de İtalyan futbolcu uyardı. Fuat. Sol kanada doğru orada topla buluşan Muhittin'di. Ömer. Ömer bir an için topu kaybetti dedik ama tekrar topu kazandı. Bir çalım, ikincisi gelmedi. Yine takımımızda kaldı top. Fuat. Muhittin.
Halil. Halil duvar pası ceza sahası çaprazında Halil. İtalyan savunma oyuncuları onu karşıladı. Geriye doğru döndü. Fuat. Şimdi Ömer şut açısı arıyor. Uzaklardan bir şut gelir mi? Geldi savunma bir vuruşta. Orada topa müdahale eden isim Lamanna Salvatore'ydi. Baskımız var. Bu dakikalarda gol istiyoruz. Orta ceza sahası içerisine bir oyuncu yerde kaldı. Bir problem var sanıyorum. O giderilmeye çalışılıyor şu anda. Hemen o problem halledildi. Hakem atışıyla yeniden oyun hareketleniyor. Yeniden kullanılacak atış. Movia Tomasso atışı kullandı. Centilmence. Topu bizim yarı sahaya gönderdi. Yeniden hareketlendi mücadele. Fuat. Pası Kemal'e. Kemal.